Rahmetli dedemin okuma yazması bile yoktu ama bana çok güzel bir hayat dersini vermekte ihmal göstermedi. Say bakalım İslam'ın şartı kaç dedi. Saydım 5. Aferin dedi. Ben sevinirken altıncısı ne dedi. Yok dedim dedi. İslam'ın altıncı şartını soruyorum sana dedi. Yok dedim. Aferin dedi oğluma. Yok altıncı. Ama altıncısı büyük küçük haddini bilmektir dedi. Haddini bilmek İslam'ın 5 şartından sonra en mühim mesele.
Ölüm sana yakındır. Sen gaflet içinde yaşarken bir nefes uzaklıktadır sana ölüm. Ani gelir ve kabir amel sandığıdır. Fakat dünyada bulunan tehlikeler, hastalık, harp, darp, silah, tabanca, tüfek bilmem ne, seni sakın korkutmasın. Kafaya bile takma. Çünkü ecel gelmeden ölmez.
Dostum diye bütün sırlarını verme yanındakine. Bakarsın bir sebeple düşman olursunuz. Bir hadis-i şerifte böyle bir işaret vardır. Çok fazla yakınlaşma, bakarsın bir gün muber düşersiniz. Veya çok acı söz söyleme düşmanım diye, hasmım diye, bakarsın dost olursunuz. Bakılacak yüze utanacak söz söyleme. Yarın belli olmaz, acele etme. Sırrını da verme, ağır bir yüktür, taşıyamaz zavallı, ağzından kaçırır, günaha girer sonra bakarsın. Neme lazım? Abdülhamit Han, 2. Abdülhamit Han merhum, iki kişinin bildiği sır değildir demişti. Ne kadar haklı. Sır dediğin bir kişi tarafından bilinir, sırdaşı Allah'tır. Bir kişiye fısıltıyla söyledin diye o sırrı sakladığını zannetme. Bazıları için sır saklamak alçak sesle konuşmaktır. Sırrını söyleme dostuna, dostunun dostu vardır, o da söyler dostuna. Sonra başkasından duyarsın. Ah, herkes duymuş. Duydu tabii, senden çıktı. Söz söyleyene kadar senin esirin, söyledikten sonra sen onun esirisin.